Kanalıma abone olarak gelen videolardan haberdar olabilirsiniz. Dinlerken keyif aldıysanız ve beğendiyseniz yorum yaparak, like atarak bana destek olabilirsiniz. Keyifli dinlemeler. Bu olayların ilk başladığı dönemlerde Kars'ın Zencere köyünde yaşıyorduk. Babam aşiret mensubu biriydi. Kan davasından dolayı kaçarak buraya yerleşmişti ama bir türlü yakamızı bırakmamıştı bu işler ve ben on yaşlarındayken kan davasından dolayı babam birini vurmuş, hapse düşmüştü. Babamın hapse girmesinin ardından aşiret tarafından korumaya alınıp Nusaybin'de merkezi olarak bilinen konağa dedemlerin yanına taşınmıştık. on sekiz yaşıma girdiğimde ise her şey değişmeye başlamıştı. Bir gece yüksek sesle konuşma sesleri duyunca yatağımdan kalktım. Kuzenlerim arada içer, geç gelirlerdi ve şarkı söyleyip yaygara yaparlardı. Yine onlardır diye düşünmüştüm fakat bu sefer sesler daha ilginçti. Sanki birileri müzik çalıp eğleniyor gibiydi. Sessiz bir biçimde kapının kilidini açtım, etrafa baktım ve hızlı adımlarla alt kata doğru inen birkaç kişiyi gördüm. Bunlar bizimkiler miydi emin olamadım çünkü tamamen baştan ayağa siyah giyinmişlerdi. Ellerinde olan gaz lambalarının loş ışığında kim oldukları belli olmuyordu. Hızla merdivenlere doğru ilerledim. Merdivenin başına gelip inmeye başladığımda burnuma pis bir koku gelmeye başladı ve attığım her adımda pis koku daha da artıyordu. Sessiz olmaya çalışıyordum. Bir ara merdivenin korkuluğundan aşağı doğru baktığımda ateş gibi bir ışık gördüm. Bu ışık evin depo gibi kullanılan ve sürekli kilitli olan yerinin olduğu taraftan geliyordu. Etraftan başka gelen var mı diye iyice baktım. Yoktu. Hızlı ve sessiz bir şekilde merdivenleri inip ateşin parıldadığı yere doğru gittim. Aralık olan kapısından dikkat çekmeden bakmaya başladım. İçerisi oldukça garipti ama daha garip olanı annemi orada görmüş olmamdı. Annem bir köşeye oturmuş, elinde davulvari bir alet çalıyordu. Orta tarafta boyları iki metreden fazla, upuzun, simsiyah giyimli varlıklar zikir çeker gibi bir sağa bir sola gidip geliyorlardı. Nutkum tutulmuş, korkudan nefesim kesilmişti. Biraz daha baktığımda yerde leğenlerin ve tepsilerin olduğunu, içlerinde ise kanlar içinde yüzen etlerin ve pisliklerin olduğunu gördüm.
Ne olduğunu bir türlü anlayamıyordum. Daha fazla bu manzaraya dayanamayıp korkuyla oradan ayrıldım. Odama girer girmez kapıyı kilitleyip sürgüledim ve yatağıma yattım. Bir sağa, bir sola debeleniyor, bir türlü etkisinden çıkamıyordum. O gördüklerim neydi? Ailem, akrabalarım orada ne yapıyordu? O ortada sürekli salınanlar neydi? Bizim konakta o kadar uzun insanları hiç görmemiştim. Etraftaki kanlı etler, pislikler, neler oluyordu böyle? Yarın ilk işim annemi kenara çekip bunları sormak olacaktı. Zor da olsa uyumayı başarmıştım. Sabah uyanır uyanmaz yatağımdan fırladım, elimi yüzümü yıkadıktan sonra bahçeye çıktım. Yine her zamanki gibi büyük bir sofra kurulmuş, herkes yavaştan kahvaltıya başlamıştı. Uykucu, hoş geldin gibi sözler arasında annemin yanına oturdum ve anneme onunla kahvaltıdan sonra bir şeyler konuşmak istediğimi söyledim. Tamam oğlum konuşalım diyerek meraklı bir surat ifadesiyle kahvaltısına döndü. Kahvaltı yapıldıktan sonra kuzenlerimden çalışanlar işlerine gittiler. Kalanların bir kısmı ise şehir tarafına gideceklerini söyleyip arabalara binerek konaktan ayrıldılar. Beni de çağırmışlardı ama şu an içimde kıvranan bu meraktan dolayı konaktan bir yere kıpırdayamazdım. Annemse kahvaltının toparlanmasına yardım ediyordu. Ben odamdayım anne. İşim bitince gelirsin dedim. Kafasını sallayarak onayladı. Odama girdim. Bir yandan ellerimi ovuşturuyor, bir yandan da nasıl tepki vereceğini merak ediyordum. Acaba onları gözetlemem benim için bir sorun olur muydu? Neticede ben onun oğluydum. Benden bir şey saklamasına gerek yoktu. Biraz zaman geçtikten sonra odamın kapısı çalındı, gel anne diye seslendim. İçeriye girdi, kapıyı kapatıp yatağa yanıma oturdu. Saçlarımı sevdi ve ne oldu oğlum, ne sıkıntın var diyerek merakla bana baktı. Ben daha fazla dayanamayarak dün gece depoda ne yapıyordunuz diye sordum. Şok geçirmiş gibi donup kaldı. Sonra ise ee, şey gibi lafı ağzında gevelemeye başlayınca söyle anne, her şeyi gördüm, sen de elinde olan şeyle bir şeyler çalıyordun. O ortadakiler neydi? Yerdeki kanlı etler neydi? Bunları sorunca sıkılarak artık yaşın geldi. Bazı şeyleri öğrenmen gerekli. Normalde yirmi yaşına kadar açıklamayız ama madem gördün iyice dinle beni dedi ve anlatmaya başladı.
Cinlerin varlığını biliyorsun ve biz aile olarak Müslüman olmayan bir aileyiz. Bunu da biliyorsun. Kafamı salladım, merakla dinliyordum. Biz aslında çok eski kökenleri olan bir soydan geliyoruz. Nasıl yani? Osmanlı soyundan mı diye atıldım. Yok oğlum, öyle bir şey değil. Bu evler, bu para, bu güç. Bunların hepsinin bir nedeni var. Bizler Süryani kavminden gelen büyücüleriz. Şok geçirmiştim. Büyücüler derken deyip anneme baka kaldım. Evet oğlum, bizim soyumuz cinleri kontrol edebilen kavimlerden biriydi. Şu an buradayız ve ara ara da olsa cin dostlarımızı eğlendirmek için müzik çalar, onlara ziyafet veririz. Dün gece de gördüğün öyle bir ayindi. Ben de mi büyücüyüm bu durumda? Evet, kanında var oğlum, fakat dediğim gibi yirmi yaşına kadar açıklamayacaktık sana ve yirmi yaşından sonra eğitimlerin başlayacaktı. Madem dün gece her şeyi gördün ve şu an bu konuşmayı yapıyoruz. Artık senin de gerçekleri bilmeye hakkın var diyerek devam etti. İyice merak etmiştim. Baban aslında hapishaneye girmedi. Biz büyülerle sana öyle göstermek zorunda kaldık. Babam nerede peki anne? Ne oldu ona? Yaptığı bir büyü sonucu ona iki hüddam cinleriyle saldırdı ve babanı acımadan öldürdüler. Bizler karşılık vermek istedik ama o dönemde geri kalanların korunması lazımdı ve kurallarımız babanın intikamını senin almanı söylüyordu. Bu yüzden bunca zamandır sessizliğimizi koruyoruz dediğinde içimdeki öfke inanılmaz bir alev almıştı. O kadar sinirliydim ki bütün vücutlarını parçalasam içimdeki ateş sönmeyecek gibiydi. Her şeyi öğret bana anne, lütfen diyerek ve ağlayarak anneme sarıldım. Annem, babaannem ve dedem ile konuşacağını söyleyip odadan ayrıldı. İçimdeki öfke ve sinir bitmiyordu. Yatağa yumruk atıp babamın ölümünü sindirmeye çalışıyordum. O iki hüddamdan alacağım intikam için yeminler etmeye başlamıştım. Odamda beklerken kapı açıldı, dedem ve babaannem içeriye girdi. Dedem gelip alnımdan öptü ve işte benim torunum. Bu gece tören yapacağız. Şu kıyafetleri giy, gece yarısı annen gelip seni alacak diyerek birkaç tane de kitap verip yanımdan ayrıldılar. Kitapları açtığımda canavara benzer yaratıkların olduğu resimler ve tanımadığım bir dilde yazılar vardı. Aile yapımız gereği Arapça ve İbranice konuşma, yazma gibi şeyleri çok kısa sürede ana dilim kadar iyi öğrendiğimde bu kitaplarda Hazreti Süleyman'ın devrinden itibaren soyumuzun ve cin olan dostlarımızın hayatları nakşedilmişti.
İçim o kadar öfkeliydi ki en kısa sürede bunları öğrenip babamın katillerini katletmek istiyordum. Kitaplarla haşır neşir olurken akşam vakti olmuştu. Akşam yemeğine indim. Kuzenlerim sevinçli gözlerle bana bakıp demek büyüdün diyerek bana sarıldılar. Törende başarılar dedikten sonra hepsi omzuma dokunup sofradan kalkıp odalarına geçtiler. Saat on bir gibi olmuştu. Annem odaya girdi. Elinde bir takım boyalar vardı. Karşıma bir ayna koydu ve alnımın ortasına ters haç işaretini çizdi. Bedenime yaptığı boyalama işlemi bitince onunla beraber en alt kata indim. Etrafta mumlar yakılmış, dedem ile babaannem İbranice olduğunu sonradan öğrendiğim bir takım şeyleri okumaya başlamışlardı. Onlar okumaya devam ederken ateşler parlamaya, dumanlar etrafımızda dans edercesine dönmeye başlamıştı. Bir süre sonra bir araya gelerek simsiyah, görkemli bir bedene bürünmüştü bu dumanlar. Boyu çok uzundu. Ben geleni seyrederken ailem ya Mufra ya Elze diyerek kafalarını sallıyorlardı. Etrafta olan diğer siyah dumanlar da bir araya gelip çarşaflara büründüler. Annemin tören öncesinde söylediği gibi önümdeki tepsiden hayvan organlarını alıp ona doğru uzattım ve kafamı eğdim. Elimdeki eti aldı, daha sonrasında alnımdaki haç işaretine bir şeyin dokunduğunu hissettim. Sanki o sembol ateş alıyordu, çok sıcaktı. Sonrasında odadaki diğer ateşler parladı ve siyah varlıklar gitti. Annem kabul edildin diyerek gelip bana sarıldı ve intikam sürecimin başlangıcı o gece olmuştu. İki yıl boyunca bütün büyüler ve tılsımlar üzerinde eğitildim. Annem, babaannem ve dedem en iyi Süryani büyücülerdendi. En ince, en güçlü ve kırılması en zor büyülerde beni eğittiler. Büyücü cinlerden olan Kefru adında bir cin ile de eğitimim sırasında yakın dost olmamı sağladılar. Yaptığım büyüler onun ilmi ve yaşı dolayısıyla inanılmaz tesirli oluyordu. Önceleri aşk büyüleri, bağlama büyüleri ile gelen insanlara büyü konusunda yardımcı olsam da artık bu beni doyurmuyordu. Kırk dikiş büyüsü gibi ilmek ilmek örülen, zorlu, ölümcül büyülere geçtim. Yaptığım büyüleri bozmaya çalışan hocaları bile helak ediyor, cinlerim sayesinde Cühenna, Ammar, Zula gibi kabilelerdeki güçlü cinleri büyülerimde kullanıp büyüyü yaptığım kişileri de helak ediyordum.
Bir süre sonra artık lakabım ölüm büyücüsü olarak anılmaya başlamıştı. Yaptığım büyüler keskin ve sonuçları hızlıydı. Bir gün dedem odama elinde bir kutuyla geldi. Kutunun içinde iki yaşlı adamın resmi, adresleri, çocukları, torunları, nerede yaşadıkları, okul ve iş hayatı gibi her şeyin en detaylı bilgisi vardı. Vakit, intikam vaktidir oğul. Dedem bunu söylediğinde ona sarıldım ve merak etme dede. O şerefsizlerden babamın öcünü alacağım diyerek sabah yola çıkmak üzere eşyalarımı hazırladım. Sabah olduğunda annem ve ev ahalisiyle vedalaştıktan sonra uçak ile İstanbul'a vardım. Bir otelde büyükçe bir oda tuttum ama bu tuttuğum oteldeki oda öyle alelade bir yerde değildi. Senelerdir kurduğum planlara uygun bir yerdeydi. Bu iki hüddam, yani Ramazan ve Şevki'nin torunları olan Ecenaz ve Serpil'in okudukları okulun hemen yanındaydı otelim. Otele yerleştikten sonra birkaç hafta onları izledim. Genelde ya okulda ya da okula yakın olan bir kafede takılıyorlardı. Bu benim oldukça işime gelmişti. Hemen kafenin sahibine gidip çok iyi fal baktığımı söyleyip beni denemesini istedim. İnsanların fala merakından dolayı ona oldukça çok para kazandırabileceğimi söylediğimde gözleri parıldadı. Gençlerin fala olan ilgisini bildiğinden bu ona da mantıklı gelmişti. Bu sayede adamı ikna etmem oldukça kolay olmuştu. İlk zamanlarda cin dostum Kefru bilgileri getiriyor, getirdiklerini biraz süsleyip anlatıyordum. Ünüm direkt çevreye ve okula yayılmıştı. Birkaç hafta sonra insanlar kafeyi yıkacak gibi gelmeye başlamışlardı. Öyle ki kapıda sıralar oluyordu. Kafe sahibi de bu durumdan oldukça memnundu. Benim Ecenaz ve Serpil'e ulaşmam lazımdı. Dedelerinin hüddam olması dini açıdan kendilerini geliştirmiş olabilme ihtimallerini doğurmuştu. Yoksa şimdiye dek çoktan gelmiş olurlardı. Her ne olursa olsun sabretmeli ve ilmek ilmek işlediğim plana uymalıydım. Aradan epey zaman geçmişti ki bir akşam gene kafede fal bakım işlerim bitmiş, artık bu saatten sonra gelmeyeceklerini düşünerek gitmek için yerimden kalkmıştım. Kapıya doğru yöneldiğim sırada ikisinin de kafeye doğru geldiklerini gördüm. Eğer kahve içerlerse gerisini halletmem kolay olacaktı.
Onların bir masaya oturmalarını bekledikten sonra sipariş verme aşamasında yardımcımı gönderip canlarının kahve çekmesini sağladım. Kahvelerini yarıladıklarını gördüğümde ise oturdukları masaya gidip fal bakmamı ister misiniz hanımlar dedim. Onlarsa böyle şeylere inanmadıklarını ve günah olduğunu söylediklerinde ince karınlarını öğrenmem zamanımı almamıştı. Ben falcı değilim hanımlar. Ben de sizin gibi öğrenciyim ve sizin düşündüğünüz gibi düşünüyorum ama insanlar iyi tahminler yaptığımı söylediklerinden okul harçlıklarımı kazanmak için yapmaya başladım bunu. En azından bakıyormuş gibi yapayım, kafe sahibi beni kovmasın olur mu dediğimde durumuma üzülüp hemen kabul ettiler. Bu fırsat kaçırılamazdı. Onların geçmiş hayatlarına dair tamamen doğruları söylemiyor, bildiklerime yakın olan şeyleri söylüyordum. Onlar da bu tahminlerime şaşırıyor, çok iyi atıyorsun diyerek şaşkınlıklarını gösteriyorlardı. Faldan sonra bir süre güven kazanmak için muhabbet ettim. Onların sevdikleri ne varsa yardımcım aracılığıyla öğreniyor, onları buralardan vuruyordum. Onların kalkma vakitleri geldiğinde ise planımın asıl kısmını devreye sokup onlardan birer saç teli rica ettim. Bahanem ise her baktığım fal için koleksiyon yaptığımdı. Bu tarz bir bahaneyle istediğimden bir sürü insanın buna onay vermiş olması onları da rahatlatmış ve değişik bir koleksiyon tarzı olduğunu düşünüp hiç düşünmeden vermişlerdi. Saç tellerini aldığımda içim öyle bir huzur dolmuştu ki anlatamam. Otele gider gitmez hazırlıklara koyulup malzemeleri masaya dizdim. Bana acil bir mezarlık gerekiyordu. Çünkü yapacağım büyü içinde insan parçalarının olacağı en tehlikeli büyülerdendi. Hızla otelden çıkıp yakınlarda olan bir mezarlığa gidip cinlerimle görevliyi bayılttım. Sonrasında yeni gömülen bir Müslümanın mezarını kazarak sol diz kapağından bacağını kestim. Siyah bir poşete iyice sarıp çantamın içine koydum. Mezarı anlaşılmayacak şekilde kapattıktan sonra odama geri geldim. Hızla parşömen kağıtlarımı ve gerekli olan eşyaları hazırladım. Bu büyü için gerekli olan şey büyüyü yapacağımız kişilerin saç teli, adet kanı ya da tırnakları gibi kişisel bedenlerine ait olan şeylerdi. Ben de en değerlilerinden olan saçları vardı. Kefru ile birlikte Cühenna ve Kulyas cin kabilelerinin en tehlikelilerinden olan iki cini çağırdım. Onlara iki kadına ayrı ayrı büyü yapacağımı ve o kadınların kanından olan herkesi katletmelerini istediğimi söyledim. Bu büyü onlar için ziyafet ve zevk demekti. Neye ya da kime yaptığımı sorma gereksinimine bile girmeden kabul ettiler.
Daha evvelden çalıştığım cinler olduğundan neler yapabileceğimi biliyorlardı ve benden eminlerdi. Tepsiye buraya gelirken yanımda getirdiğim inek ve kurbağa kanlarını doldurdum. Biraz su doldurarak inek bağırsağı ve küvette ikiye ayırdığım yeni ölmüş kişinin sol ayak kemiğini kırarak iki tepsiye de ayrı ayrı koydum. Önce Ecenaz'a büyü yaparak Cühenna cin kabilesinden olan cini musallat ettim. Daha sonrasında Külyas cini içinde büyüyü tamamladım. O da Serpil'e musallat olacaktı. Karşımdaki iki hüddamın ilimlerinin kuvvetli olduğunu biliyordum. Bu yüzden büyü ile yetinmemeliydim. Onları içten fethetmeliydim. Oturdukları mahalledeki camiye gitmeye başladım. Doğal olarak genelde böyle yerlerin hocaları yeni birini görünce muhabbet etmek ister. On çivili domuz büyüsünün her bir çivisi bir günü temsil eder. Son üç çivi ise azap, cinnet ve ölümün olduğu zamana denk gelir. Pazartesi gününün ilk akşamı ile azap başlayacaktı. Bu yüzden camide sık sık görünüyordum. Hoca tam camiden çıkarken bana seslendi. Arkamı döndüğümde hoca, hoş geldiniz. Birkaç gündür görüyorum sizi, misafir misiniz ya da buraya mı taşındınız diye sorduğunda, hüddamlık öğrencisiyim. Buralarda olan birkaç büyüyü bozmak için geldiğimi söyledim. Söylediklerimi duyduğunda iyice meraklanmıştı. Onda alimlik yoktu ama bakışlarından ilme vakıf olduğunu anlamıştım. Ramazan ve Şevki denen hüddamların onun arkadaşı olduğu aşikardı. Hata yapmadan planıma devam etmem lazımdı. Cinlerin vasıtasıyla vesvese verdirip beni evine davet ettirmeliydim ki çok geçmeden de bunda başarılı olmuştum. Beklediğim teklif gecikmeden gelmişti. Buyurun, lojmanım hemen şurası, gidip bir çay içip sohbet edelim dedi. Yolda yürürken de bana hocamın kim olduğunu sordu. Onlar için lanetli olan kitaplarda geçen düşmanlarımızdan birinin ismini verdim. Şeyh Abid, ben onun öğrencisiydim deyince gözleri parlamıştı. Çünkü onlar için büyük bir hocaydı. Pek memnun şekilde çayımızı içtikten sonra oradan ayrıldım. Ayrılırken de eğer olur da şeytani olanlardan kardeşlerimize bir zararı dokunan olursa seve seve ücretsiz yardım edebileceğimi söyleyip numaramı verdim. Yüzünde ufak bir gülümseme oldu. Bu gülümseme zaten biz varız dercesine bir gülümsemeydi. Vedalaştık ve oradan ayrıldım. Pazartesi günü olmuştu. Kefru olan biteni bana haber veriyordu. Cinler kabileleriyle birlikte düşmanlarımın ruhlarını kemirmeye başlamıştı.
İki kızın da aileleri hemen Ramazan ve Şevki Hoca'yı aramışlardı. Aynı evde toplanmışlardı. Ne yapıp etseler de yaptıkları tılsımlar işlemiyordu çünkü saç tellerini çivilere bağlayarak yapmıştım. Onlardan bir parça kullandığımı anlamaları çok zordu. Normal zamanda olan alelade bir musallattı onlar için bu. Aradan geçen onca seneden sonra intikam akıllarına gelecek olan en son şeydi ve ben planımı onları süründürecek, her saniyesinde acı çektirecek şekilde yapmıştım. Cinlerim ise çok ketumlardı. Ölseler de konuşmazlardı. Kedinin fareyle oynadığı gibi oynayacaktım onlarla. Bir sonraki bölüm çarşamba günü sizlerle olacak. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.